Gitmiyoruz lan otelden.
Fight! KO! Double KO! Perfect!
Bokunu yiyeyim sıkma.
You win!
Ne bakıyorsun lan manda gibi?
Game over!
Efendim bu işi çözmenin başka bir yolu vardır. Ölmeden, öldürülmeden, bir sakatlık çıkmadan.
Galibin borcunu ödersin, otel size kalır.
Ne kadar?
1 milyon.
Tamam. Bana 2 ay süre verin. Oteli işleteyim, bu borcu size ödeyeyim.
2 ay sonra öderim diyorsun yani.
Evet.
Sana 2 ay verirsem faiz işler. 1,5 milyon olur.
Kabul.
2 ay sonra ödemezsen oteli de alır, canınızı da alırım.
Kabul.
Canınızı derken yani hepinizin canını alırım.
Yok. Yok. Arkadaşlarıma dokunmayın. Bana istediğinizi yapın ama onlara sakın ha dokunmayın.
Anlaşmamız bu. Yersen.
Cumali abi gözünü seveyim beni dahil etme. Cemil kim ki?
Kambersiz düğün olur mu ciğerim?
Kabul.